Kayserispor'u değerlendirirken bütün şartları değerlendirmek gerekiyor. Yani sadece skor odaklı da değerlendirmek gerekmiyor. Taraftar tabii ki skor odaklı değerlendirir. E biz de kazanmasını istiyoruz ama bazen olmuyor. E bu kulübün geçmişten gelen çok ciddi problemleri vardı. Bunlar son iki iki buçuk senedir aşılıyor. E, Ali Çamlı Başkan'dan gelen böyle bir borç ödeme dönemi var. Berna Başkan'ın kapattığı borçlar var. Ama üzerinde işte takımın temlikler, borçlar olunca bu işler kolay değil. Yani bugün işte konuşanlar bir deplasman gideri üç milyon T L, üç milyon T L'yi hadi buyurun şehirde birisi versin ya da birileri versin dediğinizde hiç kimse ortaya çıkmıyor. Onun için ortaya çıkanlara da, emek gösterenlere de saygı bekliyoruz sadece. Ee, onun dışında böyle sadece bir tweet atarak ya da işte hariçten gazel okuyarak konuşan tipler var. Onların kim olduğunu, ne olduğunu, niye yaptıklarını da gayet iyi biliyoruz. Ama şunu söylüyorum. Biz bu kulübe hırsızları sokmayacağız. Arsızları sokmayacağız. Namussuzları sokmayacağız. Bizim ölmemiz gerekiyor bu kulübe onların girmesi için. Ve bizim olduğumuz yerde bunlar zaten olmazlar. Onu da biliyorlar. Ama böyle leş bekleyen çakallar gibi hareket ediyorlar. Benim kızdığım o. Nurettin Başkan ve yönetimi taraftarıyla, futbolcusuyla, teknik kadrosuyla inanılmaz bir mücadele veriyor. Evet. Ben Kayserispor'un bu ligi çok iyi yerde bitireceğini düşünüyorum. Erciyesspor'un inşallah şampiyon olacağına inanıyorum. Biz destekleyeceğiz. Taraftarlarımızın sabırsızlığını anlıyorum. Bizim de aksayan yerleri gördüğümüzde onların da bilmesini istiyorum. Ne gerekiyorsa yapılacak. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Yani eğer teknik direktör gitmesi gerekiyorsa gidecek. Sportif direktör gitmesi gerekiyorsa gidecek. Yönetim değişikliği olması gerekiyorsa olacak. Ama bu kulübü yapısal reformlarla birlikte yönetilebilir, sürdürülebilir bir hale getireceğiz. Seneye devre arasına kadar borçlarımızı ödeyeceğiz. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan gelen para, işte sponsorluk gelirleriyle birlikte burayı sürdürülebilir, yönetilebilir bir hale getireceğiz. Geçmişten borç bırakmayacağız. Bu kulüp Kayserispor herkesin kulübü. Kayseri takımının, Kayseri şehrinin kulübü. Kayseri'nin en büyük markası. Ama biz taşın altına elimizi değil kafamızı koyduk. Bunu başaracağımızı düşünüyorum. Taraftarlarımızdan rica ediyorum. Onlar da destek olsunlar son dakikaya kadar. Maçta bir maç oynanıyorsa son dakikaya kadar destek olsunlar. Özellikle evimizdeki maçlarda. Bu takım ligi çok iyi yerde bitecektir. Biz de biliyorduk beş tane altı tane futbolcu alıp on on iki milyon euro bonservis bedeli ödeyip iki üç milyon euro menajerlik adı altında sözleşmeler yapmayı. Ama yapanların halini görüyorsunuz. Bir tane Bilal Başaçıkoğlu'na yüz yirmi milyon T L para, Bertolacci'ye altı buçuk milyon euro para ödettiren bu kulüpte yöneticiler oldu. Biz bunlardan olmayacağız. Herkes bunu bilsin. Biz bonservissiz futbolcu aldık.
Karakterli futbolcu aldık. Bizim futbolcu grubumuz Allah nasip ederse bu seneki hedef ligde kalmak. Seneye de Avrupa'ya oynatacak bir Kayserispor. Biz objektif olmak zorundayız. Çünkü bu takım bu şartlarda ancak bunu yapabilir. Bunu yapmalı. Yoksa dediğim gibi sezon başında onu getir, bunu getir. Bu ay iki buçuk üç milyon euro maaş var. Nereden ödenecek bu paralar? otuz milyon euroya kulüp kurdular. Transfer yaptılar. Ligde var böyle takımlar. Ondan sonra Adana Demirspor örneği var. Biz Kayserispor'un bu hale gelmesini istemiyoruz. Kayserispor düşmez. Allah'ın izniyle. Taraftarlarımızın destekleriyle. Bizlerin emekleriyle. Ama emeğe saygı duysunlar. Dediğim gibi hariçten gazel okumasınlar. Teknik taktik olarak eleştirilebilir Kayserispor. Ama finansal ve idari olarak bazı şeyleri konuşurken lütfen ona göre değerlendirme yapsınlar. Arkadaşlar yazıyor. Bu transferler çöp. Giden futbolcu grubu nereye gitti? Atama nerede oynuyor? P T T'de Çorum'da oynuyor. Hasan Ali nerede oynuyor? Ahmet'te oynuyor. Mehdi'nin bir takımı var mı arkadaşlar? Mehdi bir takıma gitti mi? Herkes diyor ki Mehdi'yi gönderdiler. E bir milyon iki yüz bin euro maliyeti vardı. bir milyon iki yüz bin euroluk maliyeti olan futbolcu nerede bugün? Yok. Niye talep olmadı? Akah'ı on üçüncü yabancıydı. Verelim birine dedik. Niye talep olmadı? Baran gitmek istedi. Önünü açtık, gönderdik. Eyüp'te kadroya mı girebiliyor? Bizim kardeşimiz, milli takım oyuncusu. Yine gelecek bizim futbolcumuz. Ama Julian Dubai'ye yüz elli bin euroya transfer yaptı arkadaşlar. Transferin son günü. Yani biz tamam birileri gitti. Bahoken takımı yok. Birileri gitti ama gelen futbolcular. Dorukhan'a herkes işte Dorukhan, Dorukhan, Dorukhan. Dorukhan kaç para oynuyor? Abdülsamet kaç para oynuyor bir bakalım. Üçüncü ligde oynamıyorlar bu paraları. Dorukhan dediğiniz futbolcu on beş yirmi tane A milli takımda top oynamış. on yedi milyon euroya Milan'a transfer olacakken dört yılda kendisinin sözleşmesi varken son on beş dakikada Beşiktaş İstanbulspor maçında ayağı kırılan bir futbolcumuz, değerimiz. Kendini topladığında olur. Gökhan Sazdağ da geldiğinde kadroda yer bulamıyordu. Boluspor'dan getirdik. Gökhan Sazdağ kaptan oldu. bir milyon sekiz yüz bin euroya K D V dahil satıldı. bir milyon sekiz yüz bin euro Kayserispor'un bütün Türk oyuncuların maliyeti. Gökhan Sazdağ ucuz sattınız diyorlar. Ocak ayında sözleşmesi bitiyor. Gökhan bir milyon euro sözleşme istiyor. Kaptan üç ay kalmış sözleşmesinin bitmesine bir milyon sekiz yüz bin euro bonservisle futbolcu satıyorsunuz. Ucuz gitti diyor. Ya bunları yani nasıl değerlendiriyorlar onu bilmiyorum. Ama bunların bilinmesini ben istiyorum. Konuşacak çok şey var. Ama e, şu andaki gündemimiz Erciyesspor'un galibiyeti. Nice galibiyetlere diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.